Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta öyle bir şey yaptım ki arkadaşlar. Ortaokulu bitirdim, liseyi bitirdim ve üniversiteyi bitirdim. Ardından sizce ne oldum? Sizce ne oldum? Oo! Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar doktor oldum be. Onca senenin sonunda doktor olmayı başardım. Şöyle arkamı döneceğim ve size çalıştığım hastaneyi göstereceğim. Bu hastaneye daha yeni geldim. Daha yeni geldiğim için pek bir rolüm yok. Etraf falan temizleyeceğim ilk olarak, sonradan beni terfi ettirirlerse, güzel çalışırsam ve terfi ettirirlerse çok güzel bir işe sahip olmuş olacağım. Hadi bakalım ve evet. La, bu ağlar ne lan bu ağlar? Ve bu örümcek ağları ne alaka? Her yerde örümcek ağı var. Oğlum bir dakika. Hayır ya. Ben şimdi gideceğim, burayı temizleyeceğim mi? Bir saniye içeri gireyim. Allah kahretsin. Her yeri temizlemem lazım şimdi arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Bir türlü temizleyeceğiz. Bu ağları nasıl temizleyeceğim? Bak şuna bak ya. Geçemiyorum ağlardan. Zar zor. Şuradan doğru bir ilerleyeceğim de yok yok, her yerde ağ var, her yerde. Büyük ihtimal arkadaşlar burası böyle terk edilmiş hastane gibi bir şey. Burada iş olmadığı için burayı terk ettiler minik. Ondan sonra burası bu şekilde örümcek ağlarıyla kaplandı. O zaman benim görevim bu örümcek ağlarını temizleyip bu hastaneyi tekrar eski haline şahlandırmaktır arkadaşlar. Evet, eski haline getireceğim. Eski ününe getireceğim bu hastaneyi. Her hasta olan bu hastaneye gelecek ve ben hepsinin tedavisini halledeceğim. Evet, ama ilk önce şöyle bir şey yapmam lazım. Gideceğim bir süpürge falan alacağım. Şuradaki her şeyi temizleyeceğim. Hadi bakalım, süpürgeler nerede ya? Burada olabilir süpürge. Yok, burada değil. Şuradan giderleyeyim. Büyük ihtimal şu hemen yandaki yerdedir ya. Burada bir yerdedir. Aha bak şurada olabilir. Bir gireyim bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane süpürge buldum. Evet, demir kılıç süpürge değil derseniz de şu şekilde demir kılıçla beraber tüm örümcek ağlarını tek tek temizleyebiliyoruz. Bununla ben bir bayağı uğraşacağım. Ondan sonra bu hastanenin reklamlarını yapacağım. Reklamları nasıl yapabileceğimizi düşünürsek buldum, vallahi buldum. Bu hastaneyi arkadaşlarıma söyleyeceğim. Yani Ahmet'e, Emirhan'a, ona, şuna, buna, hepsine söyleyeceğim. Buraya gelecekler, hepsini tedavi edeceğim ve en sonda onlara söyleyeceğim ki eğer hastanemizden memnun kaldıysanız burayı diğer arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz. Ondan sonrasında onlar diğer arkadaşlarına söyleyecek. Onun arkadaşları diğerine, diğerine, diğerine. Ama falan diye düşünürseniz tabii ki de her türlü söylerler arkadaşlar.
Yok, onlar söylemez.
Nedenini zaten biliyorsunuz arkadaşım yani. Arkadaş arkadaşın arkasını kollar. Evet, şimdi şuradan bir dışarı çıkmak istiyorum. Burası tamamıyla bitti herhalde ya, aynen. Burayı temizledik, şimdi dışarı çıkacağım. Dışarıdan da diğer yerleri temizleyeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok güzel bir görüntüye kavuşacak burası. Arkadaşlar size aşırı iyi bir haberim var. Evet, ilaç alma masrafından kurtulduk. Çünkü burada inanılmaz bir ilaç zulası yatıyor. Büyük ihtimal buradaki diğer odalarda da aynı şekilde vardır. Birazdan onlara da bakacağım. Her odada varsa her odayı kullanabilirim. Bu odanın girişine Profesör Doktor Ademcan'ın odası yazabiliriz bence.
Yazsak sıkıntı olmaz. Şöyle bir bakıyorum. Bir sürü vitaminden tut hapına kadar, ağrı kesicisi, şurubu, odur şudur budur, ne varsa var arkadaşlar. Baksanıza bir sürü ya. Bunlar aşırı işime yarayacak arkadaşlar maşallah. Şimdi buradaki diğer ağları da temizleyeceğim şimdi arkadaşlar. Hepsini temizledikten sonra burası inanılmaz bir görüntüye kavuşacak. Ardından burayı arkadaşlarıma söylemeye başlayabilirim. Arkadaşlarıma burayı söyledikten sonra burası tıklım tıklım olacaktır. Aa, bu arada hastaneye eleman alımı da yapmamız lazım. Başka doktorlar alacağız bizim yerimize. O doktorlar da çalışacak. Yani tek başıma nasıl yüzlerce hastaya bakayım yani, doğru değil mi arkadaşlar? Ben de bıkarım bir zamandan sonra. 7/24 burada kalmak zorunda kalırım. Onun üstüne bir de yani sıra geçmez. Mesela birisinin ayağı kırıldı, birisinin de boğazı ağrıyor. Boğazı ağrıyan en son sırada, ayağı kıran en arka sırada. Ona bakarken ayağı iyileşecek yani, o kadar. Boğazı ağrıya da bakıyoruz. Diğerlerine bakarken hop 10 saat geçecek. Diğerinin ayağı iyileşmiş olacak zaten. Tabi öyle bir şey zor da ya. Daha çok böyle acır falan çok kötü olur ya. Neyse. Kısacası yeni işçi alımları yapacağız. Doktor alımları yapacağız. Aklımda çok zekice planlar var. Bu arada arkadaşlar Ahmet falan nerede derseniz buraya çağırmadım onları. Burası daha böyle onların işi olmadığı için yani burada otursunlar mı yani. Onların da hayatları var. Onları eğer bir ihtiyaçları olsa ben ona bir telefondan hemen alo alo yaparım şöyle bir. Sonra onlar gelir, Ahmet falan gelir. Oradan iyileştiririm onları, gönderirim evlerine ya. Neyse hadi bakalım, bunların hepsini de bizim girim. Bay bay. Arkadaşlar göstermek için kırmadım bunları. Artık hastane yosun salmış yani, yosun oluşturmaya başlamış. Şuna baksanıza, sarmaşıklar oluşmuş, yosunlar yosunlaşmaya başlamış duvarlar. Neyse hepsini tek tek kıracağız. Ve bu arada arkadaşlar hastane tertemiz oldu. Tüm ağlardan arındırdım. Bir tek buralar sıkıntı. Buralarda sanırsam buradaki sudan kaynaklı olarak böyle bir sarmaşıklaşmış. Ay çok değişik bir kelime ya, sarmaşıklaşmış. Çok dilim dönmüyor ya. Neyse. Ne o zaman arkadaşlar ben bunları da yok edeyim. Sonrasında Ahmet falan çağırmaya başlayacağım. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bayağıdan beri like atmıyorsunuz. İzlenmeler çok düştü. Hani like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu videoya sizden bir hadi az tutayım, 2000 like istiyorum arkadaşlar. 2000 like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi bakalım, görüşmek üzere. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar tamamdır be. Her yer tertemiz lan telefon çalıyor. Alo.
Alo Adem, neredesin lan?
Oğlum hastanedeyim, sen neredesin? Ne oldu? Ne bu acele telaş?
Oğlum ayağım çok kötü ağrıyor. Çok kötüyüm lan. Yardım et bana, neredeyse geleyim lan, söyle hemen.
Ya gene mi ya? Hemen canlı konum atıyorum. Bir dakika, telefonu hemen atıyorum. Nerede? Şuradan şöyle mailini atalım. Tamamdır, attım.
Tamam geliyorum, bekle orada, bir yere ayrılma sakın.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay.
Kapadım arkadaşlar telefonda. Pive bir şey oldu galiba ya. Bir değişik değişik konuşuyordu. Heyecanlı heyecanlı. Ayı ağrıyormuş. Bilmiyorum, bir gelsin bakalım da. Nerede lan bu çocuk? Bu adam nerede? Bakalım gelir ya biraz sonra. Arabası vardı. Araba almıştı. Aha geliyor, bak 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 bak. Gel gel bura bura. Bura.
Neredesin? Geliyorum.
Gel. Oha oha, çarpacaksın. Yavaş yavaş. Yavaş tamam.
Yok çarpmam çarpmam.
Tamam, helal olsun. Şimdi koş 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 koş. Hemen sana bir bakayım.
Oğlum nasıl koşayım? Ayağım ağrıyor diyorum, sen koş diyorsun ya.
Aa, tamam, üst kata çıkarsın sen o zaman.
Aa,
Üst katta çünkü benim odam. Hadi hadi görüşürüz. Tamam, şöyle üst kata doğru çıkayım ben de arkadaşlar. Pive de o sırada gelir. Bakalım benim odam neredeydi lan? Heh, şuradaydı, tamam. Benim odam burada. İlk önce benden bir sıra alalım. Al bakayım, sıra al bende.
sıra mı alayım? Oğlum zaten benden başka kimse yok ki, ne sırası?
Tamam gel bakayım.
Tamam geldim.
Ne istiyordunuz?
Heh.
Ne istersiniz?
Oğlum romatizmam tuttu. Bacaklarım çok kötü ağrıyor.
Tamam, şöyle atayım. 100. sıradasınız.
Kaç?
100.
Oğlum 100 kişi mi bekleyeceğim ben?
Evet.
Lan oğlum 100 kişiye kadar benim ayaklarım çok kötü olur lan. Alsana beni öne.
Tamam tamam, şaka yaptım. Birincisin, gel gel. Şakadan anlamıyor ya. Gir gir odaya, giriyor odaya.
Girdim. Yatayım mı şuraya? Aa, ayağım.
Yat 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 şöyle. Oh tamam.
Ay.
İyi misin Pive, iyi misin?
Vallahi eğer ayağım iyi olursa ben de iyi olacağım.
Bekle bekle, iğne yapacağım sana. İğne nerede bizim? Aa.
Oğlum ben yine de korkuyorum lan.
İğnemiz yok maalesef.
Oh.
Döverek yapacağım.
Ne yaparak yapacaksın?
Döverek. İğnemiz kalmamış.
Beni mi döveceksin?
Şaka yaptım şaka. Ayağına şöyle birkaç kere vuracağım.
Hı,
Ya da hayır, şaka yaptım. İğne yapacağım iğne. Gel bekle sen. Bekle, iğne alıp geliyorum. Aa bir dakika bir dakika. Romatizma için iğneye gerek yok ki. Ben sana bir ilaç vereyim, hemen düzelirsin ya. Dur şimdi. Bakalım buradan hangisi sana gerekli. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Buldum. Tamam, bunu alıyoruz ve bunu ayağına, tamam mı? Bak bunu koydum buraya, ayağına süreceksin, tamam mı?
hı.
Ayağına böyle saracaksın, şey yapacaksın.
Ayağıma süreceğim, saracağım. Geçirir mi la?
Sargı bezi bu. Geçirir geçirir. Bir de ağrı kesici de vereyim sana. Nerede? Şurup veriyorum. Şurup seversin. Al.
İyi şurup. Be.
Şurup da koydum.
He.
Yeşil yeşil. <laughs> Şuna bak, yeşil. Değişik. Bir de başka bir şey vermem gerekiyor da bu ne la böyle? Allah Allah. Körlük etkisi veriyormuş, garip. Neyse geri koyayım yerine. O zaman Pive. Pive sen evine gidebilirsin. Ağrıyor değil mi şu an? İç bakayım bunları. İç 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 iç. Al bakayım.
Ağrıyor vallahi.
Al iç bunları. Sar bakayım.
Oo, şunu da alayım.
Heh, iç.
Tamam.
Bunu sarıyorsun sarıyorsun. Eve gidince sar onu. Tamam mı?
He, tamam dur.
Lan ne yaptın? Kafana taktın. Kafanı sarmayacaksın.
Kafamı sarmayacağım mı? He, ayağıma saracağım.
Yok yok. Ayağını saracaksın.
He, tamam o zaman.
Şurup var ya, şurubu da iç şimdi burada, bakalım etkisi şimdi gözükür.
Hemen bunu eve gidince yaparım. İçi.
Direkt gözükür. İyi misin?
Oğlum tadı çok çirkinmiş lan bunun.
Ya mecburen yapacak bir şey yok ya.
Aa, ama iyi geldi ha. Bak basabiliyorum artık hafiften.
Tamam tamam. Bu arada borcun 200 lira ama sana 100 lira olsun. Tamam mı?
Bana 100 lira.
Arkadaşımsın.
Oğlum ya tamam. Şey sonra versem olmaz mı?
Olur mu bilmiyorum ki ya. Kızmasınlar sonra. Burayı da düzenleyin, birisi yok biliyor musun? Tek ben düzenliyorum.
Ya bir şimdi şey ayağım böyle bir anda çok hızlı ağrıyınca ben cüzdanı evde unutmuşum ondan diyorum. Hani
Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Tamam.
Tamam bedava. Getirmene gerek yok para ya. Getirmene gerek yok.
Oh enayi bedavaya <chuckles> iyileştim valla.
Enayi mi? 500 lira vereceksin lan.
<chuckles> Kaç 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 kaç.
Kaç paran? Gel buraya, gel gel. Kaçamazsın oğlum. Arabanı ver.
Kaç kaç kaç.
Önden gideceğim, alacağım ki bağlarım seni arabanla. Bekle, bağlayacağım arabanı.
Dur lan arabam nerede?
Bağlayacağım. Öne bıraktın arabanı. Aha. Al.
Aa!
Aa.
Lan!
Ay, ya bindi.
Aa!
Lan gel lan buraya. Aç lan kapıyı.
<chuckles> Hayır gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum.
Aç. Aç kapıyı. Aç dedim lan. Camı kır.
Hayır.
<laughs> Oğlum bekle, şikayetçi olacağım lan.
Hayır.
Neyse 100 lira getirsin.
Bay bay. Tamam tamam getireceğim hadi söz.
Hadi bay bay, görüşürüz.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, ilk müşterimizi, yani müşteri sayılır, ilk hastamızı başarılıyla iyileştirdik arkadaşlar. Şu anda evine doğru gidiyor. Maşallah, bak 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 bak, arabayı <laughs> ne yapıyor, ağaçlara girdi herhalde yanlışlıkla.
Yolu karıştırdım lan.
Neyse. Ah be.
Hı.
Neyse git sen oradan doğru. Sıra diğer hastamızı beklemekte. O hastalar da geldikten sonra büyük ihtimal akşam olur ve günü kapatırız arkadaşlar. Yani acile durmayacağım ben arkadaşlar. Acil geri alıyorum ama yani sıkıntı olmaz herhalde. Acile durmayacağım için sabaha kadar durmama gerek yok. Direkt eve gideceğim akşam olunca. O zaman hadi bakalım odamıza doğru geçelim. Diğerlerinin gelmesini bekleyelim. Gelirlerse tabii ki. Hadi görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada hiç bu bodruma girmemiştim. Çok merak ediyorum. Lan bir dakika, tekrar telefon çalıyor. Aha, öğretmenim mi? Bir saniye, açacağım. Arıyor, öğretmenim nasılsınız?
Alo Adem, iyi değilim evladım. Gerçekten çok hastayım. Bugün okuldaki bir öğrenciden hastalık kaptım sanırsam. Müsaitsen sana gelmek istiyorum çok acil bir şekilde.
Tamam, müsaitim, gelebilirsiniz. Önden sıra ayırtırım zaten, sıra yok da zaten.
Vallahi çok mutlu olurum evladım ya. Gerçekten çok hastayım.
Tamam, bekliyorum sizi. Aha geliyor geliyor. Öğretmenim oradan değil. Oradan geçin geçin, tamam. Durun orada, durun. Hemen park edin oraya. Sesimi de duyuyorum bilmiyorum ki. Öğretmenim gelin gelin. Arkanızdayım. Öğretmenim görmüyor musun? Tamam gelin öğretmenim.
Heh, of Ademciğim yaklaşma bana aman diyeyim.
Tamam. Benim maskem var, sıkıntı yapma. Ya hocam senin sayende doktor oldum ya. Neredeydi benim odam ya? Gelin gelin gelin. Burada mıydı? Aynen sanırsam buradaydı. Heh, girin buraya. Aa, burası mı burası, tamam. Girin böyle, gir gir gir. Yatabilirsiniz.
Tamam evladım. Of vallahi Ademciğim çok kötü. <coughs> Gerçekten çok kötüyüm ya.
Şu an nasıl hissediyorsunuz yani, ne hissediyorsunuz daha doğrusu?
Resmen her tarafım ağrıyor. Resmen bütün kemiklerim kırılmış gibi hissediyorum. <coughs>
Tamam sakin ol, hemen halledeceğim. Şimdi şuradan şurup vermem lazım sana. Dur, ağrı kesici vereyim ondan önce. Bakalım ağrı kesici nerede? Aha bu. Şimdi bu aşırı güçlü bir tane ağrı kesici. Bu ağrı kesici sayesinde hiçbir şeyi hissetmeyeceksin. Yani hissedeceksin de tabii. Hiçbir ağrı hissetmeyeceksin. Hem ağrı kesici görevi var, hem vitamin görevi var, hem Neydi? Şey. İsmini unuttum. B12 falan veriyor işte ya. Neyse. Hocam şöyle vereceğim size. Hadi bakalım. Antibiyotik gibi bir şey bu. Verdim şöyle, şunu bir içerseniz. Sonrasında bir tane de şöyle canınız acıyorsa etrafını sarmak için bir şey verdim. Onun sayesinde mesela sürerseniz, kolunuza sürerseniz o kolunuzdaki yarayı kapatıyor. Çok güzel bir özelliği var. Hadi bakalım şöyle tekrar atayım size. Of. İsterseniz bir deneyebilirsiniz. Yani olmazsa değiştirebiliriz.
Tamamdır Ademciğim, bunları hemen deneyeceğim.
Tamam. Tamam o zaman öğretmenim siz bunları deneyin bir. Ben hemen bir dışarı çıkacağım. Bir bakacağım başka gelen birisi var mı? Oo, şöyle bir bakayım. Büyük ihtimal gelen birisi yok. Şöyle bir bakıyorum da aynen bir tek öğretmenimin arabası var. Tamam ya. Öğretmenim daha iyi misiniz? Nasılsınız?
İyiyim iyiyim. Bir elimi yüzümü yıkadım. Bir rahatladım evladım. Çok teşekkür ederim Adem evladım.
Tamam. Rica ederim. Hanım evladım mı? Ayıp oluyor ama hocam ya.
Adem evladım.
Ayıp oluyor hocam.
Adem evladım lütfen.
Tamam. Hocam sizin borcunuz yok hocam sizin. Sizin sayenizde doktor oldum. Sizin bana hiçbir borcunuz yok. Çıkabilirsiniz. Bedava.
Çok teşekkür ederim evladım ama olmaz öyle şey.
Yok yok, hadi hadi.
O zaman iyileşince bir yemek ısmarlarım.
Sıkıntı yok. Tamam hadi tamam. İyileşince bir döner ısmarlarsın. Şöyle Hatay.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim Ademciğim.
Hadi iyi dersler hocam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Hadi arkadaşlar çok iyi, günün ikinci hastasında göndermiş bulunmaktayız şu an. Başka hasta gelir mi bilmiyorum. Hala sabah şu an. Bir iki tane daha hasta geldikten sonra bırakırız, bitiririz. Gayet de iyi olur bence. Hadi bakalım diğer hastaların gelmesini de bekleyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle bir şurada oturayım bari ya. Şu şekilde oh be. Hayat varmış ya. Ne ağrıdı kollarım. Ve neyse sıkıntı yok hadi. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bekleyeyim şu gelen diğer hastaları da. Arkadaşlar yavaştan günümüzün sonuna geliyoruz. Gördüğünüz üzere şu an akşam saat 6 gibi bir şey. Şöyle biraz gözüküyor, gün batımına geldi güneş. İki tane daha bir hasta alalım, ondan sonra kapatalım bence hastaneyi, gidelim evimize.
Doktor!
Ne oluyor lan? O bağırma neydi?
Ölüyorum doktor bey.
Dur geliyorum geliyorum, bir saniye, neredesin? Dur geldim geldim geldim.
Doktor, burnumda canavar var doktor.
Ne burnunda canavar ya, kesin bu grip oldu, bir şey oldu ya.
Sümüğüm akıyor doktor bey.
Tamam tamam gel gel gel. Sen bir uzakta dursan, gel bir içeri gel. Gel bakayım. Allah dur dur, gir içeri gir gir gir.
Yapıyorum doktor bey.
Otur şuraya otur otur. Uzağıma git. Şuradan sana bir tane antibiyotik yazalım. Bir tane şurup da bir sus.
<laughs>
Bir tane vitamin. Bir tane daha vitamin. Al bakalım bunları.
Doktor bey çok pahalı olmasın onlar.
Bunlar olmazsa sen hasta olursun. Bak, bunlar olması lazım. Bir de şundan vereceğim.
Doktor bey size güveniyorum doktor bey. Tedavi edin beni doktor bey.
Hepsini bir gün aralıklarla. Pardon. Hepsini bir günde de içeceksin, tamam mı?
Doktor bey.
Ama haftada bir. Ayda bir pardon.
Doktor bey.
Ayda bir.
Kaç? Ücretimiz ne kadar tuttu doktor bey?
500 dolar.
Ne?
500 dolar.
Doktor bey siz soyuyorsunuz beni yalnız.
Hayır, ne alakası var ya?
Doktor bey öldürün vermem ben. Yürüyün gidin ya.
Buranın şeyi öyle, buranın şeyi. Dur bir dur dur.
Yürüyün gidin doktor bey.
Ne yapayım, indirim de yapamam, bize o fiyattan geliyor.
Doktor bey uzak durun benden lütfen.
Çıkar mısınız buradan? Personel yeri burası, çıkar mısınız?
Lan al al paranı al başına çal.
1000 dolar verdi. Hayır hayır, ben bu 1000 dolar alamam. Dur dur dur. Neredesin? Al şunu.
Doktor bey.
Alın doktor bey, sağ olun sağ olun.
Tamam hadi görüşürüz. Ona bak ayda bir.
Görüşürüz.
Ayda bir. Tamam hadi.
Doktor bey ayda bir nasıl bir şey bu? Orantısız.
Bir kere içince düzelirsin zaten. Gerisinde başka hasta olursan. Hadi.
Ya yürü git, sen nasıl doktorsun be? Allah Allah.
Ya Allah Allah. Ben doğru söylüyorum gene söylüyor.
Milleti dolandırıyor bir de.
Bak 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 bak. Neyse tamam ya. Ben bir üst kata çıkayım gene bekleyeyim diğer müşterileri. Müşteri demişim. Hastaları. Hadi bakalım. Ya başka birisi gel.
Adem, aa, koluma bir şey geldi.
Aha. Ya geldi geldi.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Kaderim geldi ya.
Çıkar şunu, yağlı bir şeyler yap. Koluma bulduğum bir şey taktım, çıkmıyor oğlum, bu ne lan?
Ne oldu? Dur. Ne oldu?
Oğlum elime bak elime. Elime bu geldi, taktım ben de çıkmıyor, çıkmıyor.
Lan bu ne lan? Lan Thanos'un eldiveni o. Dur dikkatli ol, onu bir şey yapma.
Lan çıkart şunu, çıkart.
Dur çıkaracağım çıkaracağım. Gel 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 gel.
Oğlum bir dakika. Şuradaki tuş ne lan?
Hayır hayır.
Bassam mı? <chuckles> Bassam mı?
Basma basma basma.
<chuckles> Aa!
Basma. Hayır. Ne yaptın? Oğlum bu hastaneyi ne kadar yapmaya uğraştım sen biliyorsun değil mi?
Lan ne oldu ki?
Oğlum al lan şunları.
Lan bu eldiven. Çıkart ama çıkart çıkart. Ben buna sürekli basarım.
Tamam gel şuraya. Burada gel şuraya, üste çık, üste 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 çıkmamız lazım, üste.
Duramam ben, duramam duramam. Ya, hadi nasıl çıkacağız, nasıl çıkacağız? Hadi parkur.
Şuradan. Ya ben burayı tekrar tamir etmem lazım şimdi, ben ne yapacağım ya? Neyse yapacak bir şey yok, tamir edeceğim artık. Gel şuradan Ahmet.
Doktor bey, doktor bey, çok çok korkuyorum.
Gir şuraya gir. Gir. Heh.
Şey al bak, elimi çıkartmaya çalış.
Tam çıkartacağım dur.
Çalış.
Lan ne yapıyorsun? Oğlum.
Patlıyor.
Oğlum git.
Lan ben yapmıyorum, sen yapıyorsun.
Tamam çıktı çıktı, şimdi çıktı. Şimdi çıktı, tamam tamam. Ya ilaçlar da düştü yukarıdaki ya, şuna bak. Yapacak bir şey yok Ahmet. Neyse yaptırırız artık, yapacak bir şey yok. Güzel para da kazandık da Ahmet neredesin? Çıktı mı o şey? Çıktı mı?
Oh Adem çıktı ya, beni büyük bir dertten kurtardın.
Heh tamam tamam.
Oh.
Ahmet sana çok iyi bir haberim var. Üstümdekini görüyorsun zaten, anlamışsındır. He?
Evet evet oğlum, doktor olmuşsun vallahi var ya. Güzel ha, güzel güzel.
Bugüne kadar bugün kaç kişiyi iyileştirdim söyleyeyim mi? Ne yaptın lan?
Kaç kişi?
Senle beraber tam olarak 3.
3 mü?
Pardon 4 4, şaka yaptım.
Kim? Söyle bakayım.
Birisi yabancı, diğeri öğretmen, diğeri de pive.
Ha. Ha, tamam, saçım nasıl, saçımı da kessene.
Ben berber miyim?
Kessene.
Ben berber miyim Ahmet?
Sen doktor değil misin? Ya sen nasıl doktor?
Gel buraya. Kestim, kestim.
Kaç.
Hadi bakayım. O zaman arkadaşlar doktorluk görevimizi bitirdiğimize göre bir videomuzdan sonuna geliyoruz.
Aa, kafam acıyor.
Eğer ki daha çok böyle video izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan kartları tıklayarak diğer videoma da ulaşabilirsiniz. O zaman arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere.